Merhaba Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. Kasım iki bin yirmi beş aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, Uranüs burcunuza geri dönüyor. Mayıs-Haziran döneminizdeki konulara sizi döndürüyor. Güneş yirmi iki Kasım'a kadar Akrep burcunda parlıyor. Odağınız her türlü ilişkilerinizde. Merkür Akrep burcunda gerileme öncesi gölgeli günler geçirdi. Retrodan daha tehlikeli bir süreçti. Belki ilişkilerinizde her şey yolunda giderken yanlış tuşa basmak gibi ani beklenmedik sorunlar yaşadınız. Odağınız bu sebeple ilişkilerde olabilir. Akrep krizleri anlatır. İlişki krizleri yaşıyor olabilirsiniz. beş Kasım'da Boğa burcu on üç derecede dolunay gerçekleşiyor. Burcunuzdaki yükseleninizdeki dolunayla birlikte sizi siz yapan birçok konuda aydınlanıyor, kararlar alıyorsunuz. İlişkileriniz dahil her konuyu masaya yatırıyorsunuz. Dış görüntünüz, imajınız, sağlığınız hakkında kararlar alıyorsunuz. İlişkilerde artık şöyle şöyle olmayacağım, dışa yansımamda değişiklikler yapacağım, bedenimi daha fit yapacağım, imajımı beğenmiyorum, saç sakal tarz değişikliğine gideceğim gibi kararlar getiriyor size dolunay. yirmi Kasım'a kadar böyle kararlar alacaksınız. Merkür ilişki evinizden çıkarak Yay burcuna geçiyor. dokuz Kasım'da Merkür Yay burcunda retroya başlarken dört Kasım'da Mars da Yay burcuna geçiyor. Eşten, ortaktan gelmesi gereken gecikmiş paralar gelebilir. Mars bu alana hareket katıyor. Gecikmiş ödemeler, unutulmuş borçlar, krediler, ortaklaşa paralar tartışma konusu olabilirken zor meselelerinizi çözmek adına geçmişi temizlemek için asker gibi harekete geçiyorsunuz. Yeni parasal kararlardan uzak durmanız gerekiyor. Merkür gerileyerek tekrar ilişki evinize geçiş yapacak. yirmi Kasım'da Akrep Burcu yirmi sekiz derecede yeni ay doğuyor. Eşinizle, ortağınızla geçmiş mevzularda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yeni aya Uranüs karşıtlık yapıyor. Biraz krizli, zorlayıcı olabilir. İlişkileriniz açık düşmanlıklar görebilirsiniz. Aynı zamanda sürpriz, hiç beklenmedik gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Eski ilişkiler, eşler gündeminize gelebilir. Eski ilişkilerinize dönmek isteyebilirsiniz. Ama Merkür Retro, dikkatli olmalısınız. Geçmiş sorunları çözmek adına güzel olacaktır. Ortağınızla, sevdiklerinizle yeni başlangıçlar yapıyorsunuz. Evli boğalar eşlerinin hayatındaki krizlere destek olmak zorunda kalabilir. Kimileri birlikte yenilikler yapabilir. yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçerek artık ilişkilerden gelen fayda ve zararlara odağınızı çeviriyor. Nafaka, miras, eşten, ortaktan, komisyonlu işlerden gelen paralara odaklanıyor. Maddi manevi zorluklarınızı borçlar, kredileri çözmeye koyuluyorsunuz. İyi bir ay diliyorum. Aralık yorumlarınızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili boğalar.